bin dokuz yüz kırklarda bir adam ciddi yaralanmıştı ve hastanede yatağa bağlı kalmıştı. Durumu daha da kötüye gidiyordu ve bakıma muhtaç bir duruma gelmişti. Ancak adam neden hastanede olduğunu sorduğunuzda sadece dinlenmek için beni yatırdılar diyordu. Aslında isterse yürüyebileceğini söylüyor ama şu anda istemediği için yürümüyorum diyordu. Aslında bu hasta yaşadıklarının farkında değildi. Bazı insanlar yaşadıkları kötü olayları inkar edebilirler, kabullenmeyebilirler, kanser hastaları gibi. Ancak bazı insanlarda beyinleri gerçeği kavramamaları için değişir. Beyin gerçeği engellemeye başlar. Tıp literatüründe bu şekilde rahatsızlık yaşayan insanların aslında hiçbir şeyleri yokmuş gibi davrandıklarına şahit olunmuştur. Doktorlar buna anosognozi diyorlar. Yani hastalık bilgisinin yokluğu anlamına geliyor. Hem zihinsel hem fiziksel problemlerde yaşanabiliyor, şizofrenide olduğu gibi. Ama biz fiziksel olduğu halde algılayamayanlarla ilgileneceğiz. Bir çeşit körlük gibi olan bu durumun tek sebebi varmış gibi görünmüyor. Buna benzer bir diğer durumda Anton sendromudur. Anton sendromunda kişi kör olduğu halde kör olduğunu fark edemez. Çok nadir rastlanan bir durumdur. Bu insanlara parmak sayısını sorduğunuzda bilemediği takdirde başka şeyleri suçladığını görürüz. Gözlüğü olmadığı için bilemediğini iddia eder örneğin. Beyinde arka kısımda görmeden sorumlu bölge bulunur. Belki de gerçek görüntü olmadığı için beyinleri halüsinasyonlar gösteriyor ve kişi de gerçek sanıyordu. Ancak anosognozi bu şekilde belli bir bölgeden mi ibaretti acaba? iki bin dörtte yapılan bir çalışmada doktorlar hastalara soru sordular. Neden fiziksel olarak bazı hareketleri yapamıyorsunuz dediler. Anosognozi olan bu hastalar yapamadıklarına inanmıyorlardı zaten. Bazıları bu yüzden cevaplamadı, bazıları her zamanki gibi yaptıklarını söyledi, bazıları da alakasız cümleler kurdu. Ben aslında sporcuyum gibi. bin dokuz yüz doksan birde yapılan çalışmada felç geçiren kişilerle çalıştılar ve durumlarının farkında olup olmadıklarını tespit ettiler önceden. Anosognozi olanların beyin bölgelerinde talamus ile beyindeki merkezi kıvrım arasında hasar tespit ettiler. Bu bölgedeki hasarlar da organlarınızın nerede olduğunu algılamanızı engelliyor. Bilişsel etkileri de oluyor tabii ki. O yüzden bu hastalar çıkarım falan yapamıyorlar. Örneğin kolunuzun iyi olduğunu düşünüyorsunuz ama bardağı tutamıyor ve düşürüyorsanız bir şeylerin yanlış gittiğini düşünüyorsunuz. Asıl problemin kolunuzda olduğunu düşünemiyorsunuz yani. Anosognozi olanlar kendi durumlarını fark edemeseler de başkalarının durumlarını daha iyi fark edebiliyorlar. Bu konuda en güzel haberlerden biri anosognozinin kalıcı bir durum olmadığı. Genelde geçici bir durumdur. Zamanla insanlar bunun üstesinden gelebiliyorlar. Çıkarım yapabiliyorlar.
Ancak şunu bilmek gerekir ki bu sadece hastalığı inkar etmek, yok saymak değildir. Gerçekten algılayamamaktır. Konuyla alakalı tedaviler ise oldukça başarılıdır. Hatta çoğu durumda tedavi bile gerektirmeyen süreçler de olmuştur. İzlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.